Açıkçası çok net bir faturası önümüze konuyor.
Hemen sevgili Erol'a döneyim izninle.
Evet.
Yatırım Finansman Baş Ekonomisti Erol Gürcan bu sabah bizimle. Erol, hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler.
Hoş geldin.
Sen şimdi diyorsun ki biz Nuri Sevgen'le her cuma şiir yaparız ama Erol da hiç fena değildir, onu söyleyeyim. Hem bir denizcidir, hem edebiyata, şiire çok meraklıdır.
Aa, çok güzel.
Yani her an Erol böyle çok güzel ekonomik verilerden <laughs> bahsederken Erol'la bunu konuşmadık ama arada bir çok manalı ya da bir aşk dolu bir şiir de bulabilirsin, duyabilirsin.
Kabulümdür.
Kabulündür, Şeref abi hayır demez.
<laughs>
Erol, sözü sana bırakayım, bu cuma gününde ne dersin?
Çok teşekkürler. Şiir konusunda maalesef hazırlıklı değilim. O yüzden ben sıkıcı tarafla birazcık günlük verilerle devam edeyim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Daha sonra borcum olsun diyeyim.
Hı hı.
Bugün küresel tarafta aslında piyasaların odağında Amerika'da açıklanacak tarım dışı istihdam verileri, istihdam raporu olacak. Bu veri oldukça önemli çünkü piyasadaki beklentiler, fiyatlamalar halen de Fed'in Mart'ta ya da Mayıs'ta faiz indirimlerine başlayabileceğini işaret ediyor ama aynı zamanda 150 baz puan civarında toplamda yıl sonuna kadar indirim yapabileceğini işaret ediyor. Ancak Fed'in kurduğu iletişim bundan daha sınırlı bir artışı işaret ettiği gibi aslında sözlü yönlendirmelerle de bu kadar erken faiz indirimine başlamayacağını gösteriyor. Dolayısıyla bugün açıklanacak veriler eğer beklentilerden kuvvetli gelirse piyasa tarafındaki risk iştahını bir miktar zayıflatabilir. Burada Fed'in faiz indirimlerine Mart'ta ya da Mayıs'ta başlama ihtimalini öteleyebilir bir miktar. Buradaki beklentiler tarım dışı istihdamın aylık bazda 170 bin kişi artması yönünde, işsizlik oranının 3,7'den 3,8'e yükselmesi yönünde, aynı zamanda ortalama saatlik kazançlarında aylık bazda artışının 0,4'ten 0,3'e yavaşlaması yönünde. Veri saat 4.30'da gelecek. 4.30'a kadar piyasalar bir miktar bekleme modunda olabilir. Özellikle küresel taraftaki piyasalarda yataya yakın bir seyir görme ihtimalimiz söz konusu olabilir. Bu verinin ardından da oynaklığın artma ihtimali yüksek diyebiliriz. Aynı zamanda bugün Euro bölgesinde önce enflasyon rakamları açıklanacak. Saat 1'de Türkiye saatli verileri görüyor olacağız. Burada yıllık bazda TÜFE'nin 2,4'ten 3'e yükselmesi bekleniyor. Bu veri de önemli olacaktır. Özellikle Euro dolar paritesinin seyri açısından. Yurt dışı tarafa baktığımız zaman yurt dışı tarafta çok önemli bir kritik bir veri akışı yok. Ancak pazartesi günü yeni yıl nedeniyle resmi tatil olmasından dolayı haftalık para banka istatistikleri ve menkul kıymet istatistikleri Perşembe günü yayınlanmadı. Onun yerine bu hafta özelinde bugün 2.30'da yayınlanacak bu veriler. Yine burada özellikle yurt dışı yerleşiklerin hisse tarafındaki, DİBS tarafındaki hareketlerini takip etmek açısından artı DTH hareketleri izlemek açısından bu veri de önemli olacaktır ama bugün biraz daha yurt dışından gelecek haber akışına odaklı olacak diyebiliriz piyasa tarafını. Dün bir miktar borsa tarafında toparlanma vardı. Bugün dediğim gibi bir miktar öğleden sonraya kadar kararsız bir seyir söz konusu olabilir. Ancak bir süredir aslında borsa tarafında aşağı yönlü baskı var. Buradaki verilerin risk iştahı üzerindeki etkilerine göre de borsa tarafındaki seyir bir miktar kapanışa doğru hareketlenebilir diyerek bugünün özetini vermiş olayım.
Çok kısa Şeref abi izinle bir şey soracağım Erol'a.
Tabii lütfen.
Erol, bugün Alaaddin Aktaş'ın yazısında da var. Son dönemde dikkat çekici şekilde TL'nin bu yıl daha az değer kaybedebileceğine dair yabancı kurumlar, yerli kurumlar böyle bazı yorumlar duyuyoruz.
Bir söylem geliştirdiler de.
Evet, yani hem içeride de bunu diyoruz, dışarıda da.
Evet.
Bu konuda senin yorumun var mı? Senin beklentin nedir? Bu hangi şartlar olursa ancak böyle bu kadar reel olarak değer kazanan bir TL ile karşılaşabiliriz?
Burada aslında Merkez Bankası'nın politika duruşu, erken bir gevşemeye gitmemesi en önemli unsurlardan bir tanesi olacak diyebiliriz.
Çok güzel.
Bununla beraber enflasyon tarafındaki eğilim de son derece kritik olacak. Şimdi birkaç rakam paylaşayım burada. Örneğin geçen yılın başlarında politika faizi 8,5'tu. Şimdi Ocak ayında muhtemelen biz bunun 45'e yükseldiğini görüyor olacağız. Enflasyon tarafı Mayıs'a kadar yükselecek ama yılın ikinci yarısında özellikle 40'lı seviyelerde dengelenme ihtimali var ama burada yıllık enflasyonda baz etkileri söz konusu. Burada yıllık enflasyondan ziyade belki de aylık eğilime odaklanmak daha önemli olabilir. Şimdi Türkiye açısından 2003'ten 2017'ye kadarki 15 yıllık dönemde aylık ortalama enflasyon 0,7. Sonraki döneme baktığımızda 2018-2022 arasına baktığımızda 5 yılın aylık ortalama enflasyon 2,1'e yükseliyor. Buradaki sert kur hareketleriyle beraber özellikle. Son 2 yıllık döneme baktığımızda aylık ortalama enflasyon 4,3 seviyesine gerçekleşti. Şimdi para politikası tarafındaki bu sıkı duruşa geçildikten sonra özellikle yılın ikinci yarısında Ağustos'tan sonra aylık enflasyon tarafında düşüş eğilimi söz konusu ama halen daha ortalamada 3'ün üzerinde bir yerlerdeyiz. Gelecek yıl Merkez Bankası'nın 36 yıl sonu enflasyon tahmininin gerçekleşmesi için ortalama enflasyonun gelecek yıl 4.3'ten 2.6'ya yavaşlaması lazım. Bu pek kolay değil bu bahsettiğim istatistikler doğrultusunda. Yani gelecek yıl muhtemelen biz 40-45 arasında bir enflasyon yılı tamamlıyor olacağız. Bu görüntüde Merkez Bankası özellikle Temmuz-Ağustos aylarında yıllık enflasyon, bu geçen seneki Temmuz-Ağustos'ta ÖTV, KDV artış kaynaklı %10'a yakın 2 ay biz enflasyon gördük. Yani 20 puana yakın bir kabaca baz etkisi var. Yani Mayıs'ta 70'li zirve yapacağını düşündüğümüz enflasyon Ağustos verileri açıklandığında Eylül'e geldiğimizde muhtemelen 50'li 40'lı rakamlara gelecek. Eğer Merkez Bankası bu tarihlerde ya da öncesinde bir gevşemeye gidecek olursa bu takdirde kur tarafındaki hareketler yukarı yönlü hızlanabilir. Ancak hem TL mevduat faizinin reel getirisi devam edecek olursa hem de Merkez Bankası erken bir sıkılaşmaya gitmezse bu takdirde biz de aslında kur tarafında gelecek yıl Amerika-Türkiye enflasyon farkından daha düşük bir değer kaybı olabileceğini düşünüyoruz. Yani burada yabancı kurumların paylaştığı bazı rakamlar fazla iddialı. Biz burada gelecek yıl 37-38 civarında bir kurla yılı kapatabileceğimizi tahmin ediyoruz.
Evet.
Yani Amerika'daki enflasyon örnek veriyorum 2,5-3 civarında kalır. Bizde de 40-45 bandında kalırsa yani buradaki fark kadar %40 değil biraz daha düşük %30'lar düzeyinde bir değer kaybı yine olabilir. Ama burada Yani denge oldukça önemli çünkü ihracatçılar tarafında da marjlar baskı altında. Bir yandan da dövize yöneliminin de azalması lazım. Yani enflasyondan daha düşük bir kurdaki yükseliş hareketi görmemiz bir miktar daha TL varlıklara yatırımı da ön plana çıkartabilir. Bu dengeyi de iyi sağlamak bence kritik önem arz ediyor diye düşünüyorum.
Evet.
Evet.
Erol, çok teşekkür ederiz valla.
Çok sağlam bir analizdi. Katılıyorum ben de. Sağ olun.
Ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olasın.
İyi bir hafta sonu diliyoruz.
Teşekkür
Eyvallah.
Erol Gürcan bizlerleydi. Bu arada güzel haberler de var. Mesela TOS